Domuz avındayız. Görüyorsunuz en az 20 tane var.
Neredesin?
Tarla otundeyiz. Biz karşıdan bakıyoruz kaç dibinden.
Bu taraftalar la şeydeler ya.
Ekip kurmaya çalışıyoruz.
Benim Dağı'nın üstüne doğru gidiyorlar şu anda ya. Ha ileride ileride o yeni yapılan yol var ya. Sen neredesin şu anda?
Çok hızlandılar şu anda.
Ha? O şeyde ileri gidiyor, ileri ileri.
Koyun sürüsü gibi ya.
Tekrar tarafa gidiyorlar şu anda. Kemal abinin hemen altındalar.
Evet Kemal abi, tam şu anda sen de görüyorum.
Sen onların peşine git. Kemal'ın peşine git sen.
Yatağı yerine doğru gidiyorlar. Şuna bak Abdurrahim abi. Canlı.
Kaç tane saydın lan?
20 tane sayabildim ben. 23 mü?
İyi hadi rastgele bakalım. Arkadaşlar şimdi bak onlar şimdi bak bak bak.
Şimdi biz önüne gidiyoruz arkadaşlar. Kapatıyorum.
Belbuğuyla inecek onlar ya.
Yatağı yerine doğru gidiyorlar. Biz de önünü keseceğiz.